Selamünaleyküm. Hayırlı günler, hayırlı işler, kolay gelsin. Hepinize en içten sevgi, saygı ve hürmetle kucaklıyorum. Aziz ve muhterem kardeşlerim, sizlere bu video vesilesiyle bazı hissiyatlarımı anlatmaya çalışayım. Şimdi giderek piyasadaki, özellikle Türkiye'de bütün piyasalarda bir durgunluk hakim ama tesbih piyasasındaki durgunluğun, bu hakimiyetin yaygınlaştığı, büyüdüğü bir çıra gibi alev aldığı gerçek. Herkes rahatsızlıklarını ifade ediyor. Çok küçük paralara, karlarla tesbihler satılıyor ve bu karlar insanları yaşadıkları bu Türkiye ortamında ayakta tutmaya yeterli olmuyor. Ve bu nedenle giderek büyük tüccarlar arayışlar içerisinde fuarlar yaygınlaşmaya, sık aralıklarla yapılmaya, zamanları kısaltılarak şehir sayıları çoğaltılmaya başlıyor. Yakında İzmir'i, Samsun'u, Erzurum'u, Diyarbakır'ı falan duyarsak hiç şaşırmayacağım. Bu Türk tesbihçiliğine bir hayatiyet getirir mi? Bilmiyorum. Bu konuda bir öngörüde bulunamam. Bugüne kadar getirdiyse bundan sonra da getirecektir. Bugüne kadar faydalı olmadıysa bundan sonra da olmayacaktır. Bunun nabzını tutabilecek konumda değilim. Bugüne kadar yapılan 4 tane fuarı izleme imkanım olmadı. İzlemedim. İzlemek de niyetinde değilim. Bundan sonraki fuarlara da gitmek, katılmak niyetinde değilim. Yeter ki arkadaşlarımız, esnaflar buralarda iş yapıyor ve para kazanıyorlarsa onların kazançları benim kazancım gibidir. Benim açımdan hiçbir mahsuru yok. Devam edebilirler. Bu yol sürebilir. Kendileri en doğru karar verirler. Bunun güzel olduğuna, güzel olmadığına onlar gayet uygun karar verirler. Ben kendime yansıyan, bana yansıyan tarafını söyleyeyim. Giderek bu fuarların koleksiyon yapan insanlarda, koleksiyoncularda giderek bir çekinmeye, çekingenliğe, giderek bir bu fuarların kendi koleksiyonlarının anlamsızlığını idrak ettiklerine doğru bir izlenim ediniyorum. Umarım bu izlenimim de doğru değildir. Bunun da vahim sonuçları olur. Belki de bu vahim sonuçları yaşıyor olabiliriz. Çünkü mezatlarda bozulan daima koleksiyonlar oluyor. Sanki altın bozdurur gibi insanlar İki gözünü sakır gibi, sakınır gibi bir kenara koydukları tesbihlerini maalesef elden çıkarıyorlar. Aziz ve muhterem kardeşlerim, tesbihle ilgili birçok şey bilinmiyor. Birçok şeyin üzeri örtülmüş bir efendime söyleyeyim bir şal bulutu gibi. Burada bunun altında gerçekler saklı, gerçekler gizli. Ne olduğu bilinmiyor. Mesela bunlardan birisi Mavert. Mavert'le ilgili bugün sizlere bir yayın yaptım. Kitabım için yazdığım bir yazıyı lüzumu olmamasına rağmen yayınladım. Yayınlamak isteyişimin sebebi birçok insanın Mavert'ten haberi yok ama ben Mavert'i hem akıla getirip hem Mavert kelimesi üzerinden gerçeğin ne olduğunu vurgulamaya çalışayım ki insanların zihinlerinde bir berraklık olsun, bir algılama güzelliği, değişkenliği olsun diye yaptım bunu. Maverdi diye bir zatın babası gül kokusu ticareti yaparmış. Bu ismin Ödağacı'nın bu benim sizlerle buluşturduğum Agarwood cinsinin buluşması, bu Agarwood ağacının Türkiye'ye getirilmesi, Osmanlı efendime söyleyeyim saraylarına, sadrazamlarına bunların tesbihlerinin yapılıp verilmesi buna bir isim keyfiyetini beraberinde getirmiş. Aynı piyasavaya koka dediğimiz gibi, aynı siyah mercana yüzsür dediğimiz gibi buna da kokusundan mütevellit olsa gerektir ki Mavert adı verilmiş. Bu mutlaka Osmanlı döneminde buna hitap edilirken Maverdi denir olmalı ki Maverdi, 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 Mavert olarak kalmış. Fena da bir isim değil. Ve ben bundan sonra Agarwood'u sizlere takdim ederken Mavert olarak takdim edeceğim. Çünkü doğrusunun da bu olduğuna hükmediyorum. 30 yıllık bir geçmişim var tesbih piyasasında. Fakat inanın ben bile bazı şeyleri zaman zaman ancak kendi içimde hazmedebiliyorum. Toplumla yabancılaşmak istemediğim için, toplumla uyum içerisinde olmaya çalıştığım için oluyor bu. Öd ağacı diyorsunuz. Siz sadece öd ağacı diyorsunuz. Öd ağacını nereden alıyorsunuz? Arapçada ut karşılığında öd ağacı.
Yani bu ağacın besbelli ki bize gelmesi, işte Maverdi Efendi Bağdat tarafından bu tarafa intikal ettiriyor <clears throat> bu güzel gül kokularını. Bu parçada mutlaka gene aynı şekilde Malezya, Tayland ya da Endonezya, Sumatra tarafından gelmiş bu harika kokulu malzemeden padişaha güzel bir tesbih yapılır olur düşüncesiyle Padişah Efendimiz Hazretlerine tesbih yapılınca işte böyle güzel bir, o zamanın güzel bir ismi konmuş. Ben bundan sonra Agarwood demiyorum, Mavert diyeceğim. Tabii sevgili arkadaşlarım, işte bu isim meselesi geçen gün sevgili dostum, sevgili ustamız Eymen Gürtan üstadımızın tesbihteki isimlerin kullanılış şekillerini düzeltir şekilde yaptığı paylaşımda olduğu gibi ben de zaman zaman sizlere bunları, bu hitapların ne kadar yanlış olduğunu söylemeye çalışıyorum. Ama literatür kısıtlı olduğu için ve bundan 100 sene öncenin döneminde ekonomik yetersizliklerden ötürü duyguları bastırmak zarureti olduğundan insanlar sıkmayla karşılaştıklarında ona kehribar deme rahatlığını gösterebiliyorlar. Bir gerçek mercanı bulamayınca, efendime söyleyeyim, mercan rengine yakın bir sentetiğe mercan adını verebiliyorlar. Bağ bulmak zaten büyük bir müşkülattır. Bu müşkülatı yaşayan insanlar bağa yakın bir malzemeden yapılmış tespihi gördüklerinde hemen ona, efendime söyleyeyim, o sentetiğe bağ adını verebiliyorlar ya da işte Katelin bağ diyebiliyorlar. Bunun gibi böyle şeyler bu piyasada mesela Necef bağı da var. Necef bağı ifadesi kullanılıyor. Yani Necef şeyiyle, taşıyla bağının bileşkesini tabii ben şey yapamıyorum, yan yana getiremiyorum ama sizler herhalde benden daha iyi değerlendirirsiniz. Çünkü sizler neticede daha çok iç içesiniz tesbih piyasasındaki insanlarla. Sevgili arkadaşlar, tesbih piyasasındaki insanların elinde kaplumbağa kabuğundan yapılmış tesbihin adı karetta karetta oluyor. Ama karetta karetta'nın Tesbihi, bağdan yapılan tesbih karetta karetta olurken, efendime söyleyeyim, sentetikten yapılan tesbih bağ oluyor. Yani sentetik bağıyla taçlandırılıyor ama bağ adı karetta karetta ismindeki hayvanın kabuğuna denk gelecek bir şekilde onun tesbihi diye zikrediliyor. Çok böyle saçma sapan şeyler var. Bunları ben tabii söylemekten, anlatmaktan bizar olmuşum da. Ama tesbih piyasasının geldiği yer işte burası. En başta söylediğim gibi tesbih piyasasındaki koleksiyoner zevkini maalesef bu davranışlar yok ediyor. Koleksiyonerleri bu davranışlar uzaklaştırıyor. Ya insanlar ucuz pahalı demeden elindeki malzemeyi, tesbihi, efendime söyleyeyim, yakıp çekip gidiyorlar bu şeyden, ortamdan. Yahut bunlara nasılsa böylesine büyük paralar vermişim, elimin altında duruyor, durduğu yerde dursun deyip tesbih piyasasına küsüyor. Küsen arkadaşlarımız var. Bir daha bu değirmene su taşımayacağım, buraya para vermeyeceğim diyen benim tanıdığım koleksiyoner insanlar var. Dolayısıyla geldiğimiz yer hiç iç açıcı değil. Bütün bunları hareketlendirecek şeylerin fuar olduğunu ben zannetmiyorum ama yapan arkadaşlara da herhangi bir şey deme hakkım da yok. Efendime söyleyeyim, sorsalar fikir bile ishar etmem. Siz daha iyisini bilirsiniz derim. Ama iş fuarcılık üzerinden de bir para kazanmaya ya da bir para kazanmayı devşirme şekline de dönüşmüş gibi gözüküyor. Fuarcılık bundan 50 sene önce çok yaygın bir şeydi dünyada. Fuarcılık yapan insanlar vardı. Şimdi de tesbih üzerinden bir fuarcılık ikame ediliyor piyasamıza. Bunun bu bünyede bir gün barınmayıp atacağını düşünüyorum. Efendime söyleyeyim. İlâ nihaya devam edeceği fikrinde değilim. Bir yerde bu da şey yapacaktır, son bulacaktır. Sıra tesbihler, atölye tesbihleri bir anda binlercesi, on binlercesi, yüz binlercesi çıkıyor bu tesbihlerin.
Bu tesbihlerin alınıp satılmasında, bunlar için fuarlar yapılmasına ne kadar ihtiyaç var onu bilmiyorum ama bir fuarda bir sanat ürünü tesbihin boy göstererek orada kendisine müşteri edinebileceğini pek zannetmiyorum. Yani olmaz mı? Tabii ki olur. Binde bir. 1000 tane efendime söyleyeyim satış yapılırsa veya 10.000 tane satış yapılırsa öyle bir tane tesbih satılabilir. Benim naçizane fikrim, görüşüm, düşüncem bu yönde. Efendime söyleyeyim, Türk tesbihinin çok önemli malzemeleri var. Mercan, taklit olarak bu isim kullanılıyor. Amber, kehribar bu isim kullanılıyor. Birçok sentetik malzemede kullanılıyor. Bağ, hakeza birçok sentetik malzemede ve hiç ilgisi alakası olmayan taşlarda kullanılıyor. Kültürünüze sahip çıkmazsanız arkadaşlarım bir gün kültürsüz kalırsınız. Kültür yaşamın ta kendisidir. Hayatın ta kendisidir. Sizi siz yapar. Sizin bulunduğunuz ortamdaki bütün her şeyinizi sizin size ait olduğunun ifadesidir kültür. Kültürsüz kalmayın. Kültürünüze sahip çıkın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.